Ameliyat sonrasında e, tabii erken ameliyat sonrası diye e, ve geç ameliyat sonrası diye ikiye ayırmak söz konusu. Erken ameliyat sonrası ilk üç haftadaki ameliyat sonrasını e, kastedebiliriz. E, önceleri burun içinde tamponları olan hastanın tamponları alınıp e, yüzünün etrafındaki olası şişliklerin, morlukların geçmesi beklenir. E, ve belli bir süreç alçılı bir durumdaki e, burun açıldıktan sonra belli bir şişlik ve yüzde e, genel bir şişlik söz konusu olabilir. Bunlar zaman içerisinde yavaş yavaş azalacaktır. İlk üç hafta içerisinde büyük oranda bu şişlikler e, geçecektir. E, bu dönemde en çok dikkat edilecek şey e, bir çarpmalardan, travmalardan kendisini hastanın korumasıdır. E, bu gerek spor yapmasında, gerek sosyal yaşamını ya da iş yaşamını planlarken yapması gerekli özellikle bir takım koruma sistemleri kendisi geliştirmelidir hasta. İkincisi, olası zorlayıcı hareketlerden hastanın kendisini koruması lazım. Bu çeşit hareketlerle burun içindeki yeni iyileşmekte olan burun içindeki yara dokularının kanaması söz konusu olabilecektir. Çok e, sıklıkla karşılaşmadığımız ama olabilecek e, şey e, kanamalar e, çok basit yöntemlerle hafifçe e, tampona edilip durdurulmaktadır. E, üçüncüsü, e, burnunun şeklini bozacak e, diğer e, hareketlerden kaçınmak lazım. E, gerek yatmasını, e, burun üstüne yatmasını engelleyici, gerek gözlük takarak buraya bas, baskı yapmasını e, engelleyici hareketlerden kaçınmak e, özellikle e, tavsiye edeceğimiz noktalardır. Daha ileriki dönemlerde, yani ilk üç haftadan sonra çok önemli bir kısıtlamalar olmamakla birlikte e, bir buçuk iki ay kadar süren bir gözlük e, kullanımını e, kısıtlama e, söz konusudur. E, seyahat etmesini veyahut da e, kişisel e, sporlar yapmasını e, kısıtlamıyoruz bu üç haftadan sonra. E, keza burun içindeki e, olası kabuklanmayı engelleyici e, spreyler ve e, bununla ilgili nem, burun içi nemlendirici e, İlaç ve malzemeleri hastaya tavsiye etmekteyiz. E, ve tabii ki e, ilk üç haftadan sonraki e, darbeli koruyucu e, spor yahut da koru, koruma yöntemlerine bir üç hafta daha devam etmesini isteriz. Tabii ki e, bu ameliyatlar e, öncesinde e, ve tabii ki sonrasında da sigara içmek kesinlikle e, yasak. E, bunu hastanın halletmesini ameliyat öncesinde özellikle e, belirterek kendisini bilgilendirmek durumundayız.